Tamam bunu seçiyorum. Valla bu oturan yok değil mi canım? Yok. Yok değil mi? Kimseye vermedi ben. Şey arkadaşı arıyorum tamam mı yavrum? Oturacağız buraya biz. Neden? Efendim? Biz oturuyoruz. Biz oturuyoruz. Lütfen yarsın değil mi? Babanızın burası. Ama banklar bireysel biri otururken diğeri oturamaz. Yavrum niye burası özel masa değil bak? Burası burada bir sürü insan oturabilir. Ama biz konuşuyoruz ikimiz ve rahatsız edilmek istemiyoruz. Bu doğal olarak ben sizin oturduğunuz masaya oturmam. Yani lütfen boş yani bir yer var bakın bizde boş yer olmalı. Önce doğru. insanlığı öğrenin ne olur. Ama kibar bir şekilde söyleyin. Hayır. Hakaret bak burası hangi masada açı? kamuoya açık bir yer. Ben de o gidersin, restorana gidersin. Bir çay bahçesine, o, o zaman bireysel. Bak burası kocaman bir yer. İki kişi burayı zapt edemez. Tamam mı? Ben Allah'a havale, havale ediyorum. Tamam ya? Ben sizi Allah'a havale ediyorum. Abi bu niye sürekli senin